Gel, gel. Gel. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Tükenmez, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerin karşısına e, bu civcivlerle birlikte çıkayım dedim. Yeni bir videonun başlangıcında umarım güzel bir videoyla başlarız. Gel, gel. Haydi bugünkü videoya, yeni bir videoya başlayalım. Gel. Ya var ya, siz niye çıkıyorsunuz öyle? Ha? Gel bakalım. Bak tüylerin daha iyi olmuşlar senin. Buraya gel. Gel. Tamam tamam. Tamam tamam. Atacağım sizi atacağım. Gel gel. Civcivler her seferinde oradan o tarafa kaçıyorlar. Tedirgin yaşıyorlar. Ondan sonra tavuklar onları çekti mi komple. Valla bu buğday bu sefer şeymiş ama tozluymuş bir şey. Bırak. Hey kuzu. Al. Al. Hadi bakalım. Yemleri bittiydi, yem aldım geldim. Normalde buğday varken buğdayı aramazlar. Buğday oldu mu da bu sefer diğer yemleri ararlar. Benim tavukların civcivi de maşallah yani. Allah. Bakalım.
Ne ara bitirdiniz lan? Hadi doyasıya yiyin bakalım. Orada kabın içine koydum. Kaptan yemiyor, yerden yiyor. Şöyle alayım size elime. Gördüğünüz gibi burada benim ufak canavarlar var. Tabi bunlar da suyu bitti. Şimdi yemini suyunu katacağım. Siz hatta bunların karşısında dururken şöyle ben onların yemini doldurayım. Sonra suyunu da getireyim. Kazlarımızın suyunu da verdik mi şimdi? Hem yemeğini dolduralım. Gel. Suyunuz kalmamış sizin suyunuz. Suyunuzu değiştireceğim, suyunuzu. Giriyoruz giriyoruz yemlerle bitti. Bunların içine giriyoruz. Ondan sonra bu su pisleniyor gidiyor. Niye öyle yapıyorsunuz bilmiyorum ama. Gel. Gel. Şöyle size de göstereyim ben de. Şöyle iki tane kazımız var. Gel. Wake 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 gel. Gel gel. Gel. Şöyle gördüğünüz gibi sularını içiyorlar. Arkadaşlar cinsiyetini anlayan var mı bilmiyorum ama e, anlayan varsa cinsiyetini bana söylerseniz çok sevinirim yorumlarda. Buna çok yaramaz ya. Bizim burada kediler çok olduğu için salamıyorum daha hala henüz bunları. Yoksa civcivler için salarım ben bunları da. Yemlerini kattık. Şimdi sularını da kattık. Gel öbür tarafta tavukların sularını, civcivlerin sularını ayarlayayım. Ondan sonra devam ederiz. Civcivlerin suyunu da getirdik.
Şimdi biraz daha getirelim de. Ondan sonrası anca yeter. Şimdi ikinci suyu da getirdim. Onu da boşaltayım. Şimdi bunların suyu doldu. Şimdi gelelim öbür tarafa. Yani tavuklar da bitmiyor, civcivler de bitmiyor. Bu arkadaş yine burada. Bu diğerlerinden ayrı duruyor hep. Normalde bütün kardeşleri burada. Ama bu her gele her seferinde insancıl gibi. Gel. Gel. Bak şimdi elimi çağırayım ben de. Gel. Gel. Yani hiç şey yapmıyor. İnsancıl olmuş. Bak bak gıy gıy yapıyorlar. Maşallah. Büyükler zaten burada. Bu arada her gele bak. Gördünüz mü? Buradan çıkmış. Ondan sonra bu burada büyüklerin gazabına uğruyor. Gel. Gel bakalım. Gel buraya gel. Gel gel. Bir şey yok gel. Hadi. Hadi. Şöyle geçelim. Oo maşallah. Şuraya bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Beyaz olan sahte yumurta. Geri normal. Şurada var bir tane. Kızım. Bu da gurkum. Ey, bakayım mı altına? He, bakayım mı altına? Bir bakayım altına ya. Burada var. Burada olan bir tavuğumuz var. Sen gurk musun? Allah, sen de gurk olmuşsun. Bugün Allah'ım yarabbim hepsi de gurka gidiyorlar ha. Neyse bunların altına birkaç tane yumurta koyayım ben de. Ondan sonra öbür taraftaki yeri yapayım. Şu öncelikle şu işleri bitirmem gerekiyor. Onları bitireyim. Şurada şeyler var. Kavun, karpuzlar. Onları bir ayar çekeyim bir saniye. Ama öncesinde tabii burası bitti. Burası bitti mi olmuyor tek. Şimdi bir de burada var. Buradaki ana kucağına gitmem lazım. Ana kucağında gördüğünüz gibi ufak civcivler var hala burada. Onların da suyu yok. Onların da suyunu at koymam lazım.
Hayır hayır hayır. Kavga etmeyin. Hayır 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 hayır. Tamam tamam. Şimdi bunları suyunu da yerleştirelim. Ondan sonrası bahçedeki işlerle devam edelim. Naneler kesildi. Nane kalmadı. Tabii bunlar on beş gün sonra tekrar büyüyor da. Şöyle devam edelim. Burada geçen de şuraya karpuz diktim ben. Bu karpuzların olduğu yeri ıslatalım şimdilik. Suyunu verelim. Normalde damlama sistemi biliyorsunuz. Damlama sistemi çalışıyor ama burası damlama yapmadım ben, şöyle gördüğünüz gibi. Çünkü ne ekeceğimi bilmiyordum. Daha doğrusu ekmeyi düşünmüyordum ama sonradan yere bir bahçem var madem, organik olsun diyerekten bir dikim yaptım. Buraya da misir ektik. Bakalım misirlerimiz nasıl olacak. Şunlar zaten ayçiçeği. Çok güzel oluyorlar. Yavaştan yavaştan da çıkmaya başladılar. Büyümeye başladılar. Şöyle sularını verelim. Bakalım. Biraz otlarını eşeleyelim. Burayı bir toparlayalım. Erik ağacımız maşallah büyüyor. Her geçen gün daha da büyümeye çalışıyor. Misirler daha da çıkmıyor ama çıkar yakında. Soğanlarımız maşallah. Soğanların yanında da şöyle ağacımız var. Sağ olalım. Soğanlarımızı sulayalım. Ben sizi uzağa koyayım, siz uzaktan izlemeye devam edeyim. Burası nane, komple nane. Bu naneleri ne kadar su verirseniz o kadar daha çok gür alırsınız nanenizde. Nane arsızdır, su canlısıdır. Ne kadar çok su verirseniz o kadar çok güzel naneniz olur. Hatta su çok olan yere dikerseniz de hiç durduramazsınız zaten naneyi. Şu an mesela bizim burası su çok görüyor. İnadına da güzel bir şekilde nane çıkıyor. Zaten önceki videolarda gösterdiğim nanelerin boyunu bir karıştan fazla büyük naneler vardı.
Havalar da iyice ısındı artık zaten. Bu ısın sıcaklığı içerisinde de. Yani e, hemen toprak kuruyor hemen. Bunları suyunu da verdik. Şuraya yapalım. Burada pek fazla bir şey çıkmadı ama yine bakalım, deneyelim, şansımızı deneyelim bakalım. Şimdilik bu tarafı suyunu verdik. Gördüğünüz gibi. Burada şeyler var, kabaklar var. Buraya su az geldi de burayı komple çeşme su hortum alarak komple ısıtarak yaptım. Buradaki otlar var. Otları temizleyeceğiz. Onları da yaparız birazdan. Bu arada salatalıklarımızın boyları maşallah oldu artık. Şuraya şöyle çengelleme şeyi takarak buradan karşıdan teli çektim. Ta ki duvara doğru. Öyle sardırıyoruz. Hatta şu anda şöyle göstereyim size. Salatalıkların yavaş yavaş oluşunu. Aşağıda var işte. Yani hepsinde aşağı yukarı vardır yani bu. Şöyle. Yani bayağı var yani. Nereden baksanız bir on kilo civarında rahat salatalık verir şimdilik. Domatesleri artık suyunu kestik. Su vermiyoruz artık ama ee, şu an ilaçlanması gerekiyor. İlaç zamanı geliyor. Çünkü yavaş yavaş şunlar zaten çiçeğe doğru geldiler. Çapaları yapıldı. Şurası çapası da yapıldı. Komple burası geçen otluktu. Gördüğünüz gibi. Ayçiçeğimiz de var burada başında. Biberimiz. Biberler de böyle sıra sıra gidiyor. Onlar da yavaş yavaş büyüme etabına geçtiler artık. Burası patlıcan sırası. Yani o taraf komple patlıcana doğru gidiyor. Bu arada geçen sene çelik aldığımız dut ağacı, ağacı bu. Yani hani dalından olur olmaz diyenler vardı ya. İşte şu an çelikten olan ağacımız, dut ağacımız böyle oldu. Hatta meyve vermez dediler. Alın size şu an canlı canlı dalından kopardım. Meyvesi de böyle.
Sarımsaklar artık tamamıyla oldular. Sarımsakları bugün yarın kazarız artık. Öyle bir düşünüyorum. Zaten baklayı da büyük ihtimalle artık toplayacağız. Çünkü bakla su görmeyince artık olmuyor. Onunla su vermemiz gerekiyor. Hatta olmazsa birazdan ben çeşme suyunu açar. Altından suyu veririm. Ya da bakarsanız dinamoyu çalıştırabilirsem dinamoyu çalıştırırım. Öyle de verebilirim. Buradakilere komple güllerimize kadar. Güllerin güzelliğine bakar mısınız? Komple buralara her tarafı suyu verdim. Bu asmamızı da diğer taraftan kökleyip köklemiştik. Bunu da maşallah artık dalları uzamaya başladı hatta. Bu dalları toparlamam lazım. Eşim dikmiş olduğu çiçekler. Onlar da tamam. Buradakiler tamamlandı. Bunlar da çelik arkadaşlar ha. Bu erik ağacı da diğer eriğimizin oradan gelen çelikten. Onu da çelikle aldıydım. Şöyle. Buraya kadar komple şey yaptık arkadaşlar. Suladık. Sularını verdik. Hatta diğer çeliklerin yanına gidelim. Bunlar da e, bu sene görmeyebilirsiniz ama seneye muhakkak siz de göreceksiniz. Hani yine olmaz diyenler olacak ama şöyle göstereyim size de. Yavaştan yavaştan patlamalar devam ediyor. Şöyle. Kamera netleyemiyor ama belki. Yani bunlar da bu sene olmasa da seneye tuttuktan sonra bunları dikeceğim. Burada fazla otlar var. Bu otları olabildiğince toplamazsam yarın bir gün fidanlar mahvolmuş olur. O yüzden de bunları da hemen böyle hep toparlayıp ayırmam gerekiyor. Tamam. Yardım etsene bak.
Şu damlamayı açıp da yapmam lazım aslında benim de. Daha uzan daha kolay olacak. Tavuklara atalım şunu. Damlamayı da bir yandan açtım şimdi. Otlar yolması daha kolay olur. Birazdan kavun karpuzun fidesi çıktığında zorlanmam burada. Ne hikmetle anlamıyorum. Her sene farklı bir ot. Kopartıyoruz derken bu sefer de şeye kopartmayan da. Kavun karpuzun zaten tohumu zor çıkıyor. Şimdi böyle deve gibi çıkmışlar. Tavuklar da benim ot topladığımı görünce şu anda vırık vırık bağırıyorlar. Mesela burada iki tane çekirdekleri çıkmış bak. Vallahi bu biter mi lan? Yol yol bitmez ki. Birazdan seyretelim biraz.
Şurada kavunları etrafı açık olsun da. Yani vallahi delirdim tavuk. Böyle kamerayı elime alayım. Bakın arkadaşlar. Bu kavun. Burada var kavunumuz. Şurada var kavun. Ondan sonra burada var. Bayağı büyük bunlar da kamerada ufak olarak görünüyor şu an. Şurada bir yerde bir tane de karpuz çıkmış gördüm ama. Neredeydi o? Bir tane küçücük karpuzum var. Yani daha şurada. Gördüğünüz gibi karpuz. Bak bak şu an var ya, elimde şey var, ot var. Ottan dolayı hepsi tepemi bekliyor. Yani ben nereye gidersem gideyim hemen peşinden gidiyorlar. Tabii hepinize, hepinize vermem lazım. Bekle. Bekle bekle. Ben şöyle koyayım bundan sonra. Şşt, dur dakika, dur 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 dur. Tamam tamam, hepinize vereceğim, hepinize. Al bakalım siz de şuna. Siz de alın bakalım şöyle. Attığım zaman bakın nasıl koşuyorlar. Ya şimdi civciv açacağım bak. Bunlar da bir yana koşuyor. Yine çıkmışlar bunlar. Ya kafam da çarptı sayenizde ya. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi şimdi orada da bir saldırı pozisyonu var. Daha yani şunları, otları çok seviyorlar. Hatta bak burada kazlar bile hani hemen otun peşine gelmişler.
Ot yiyorlar. Ben birazcık daha toplayayım bunları da. Ondan sonrası <laughs> iyice yesinler güzel güzel. Bak hepsi şu an nasıl. <laughs> Ot peşine düştü hepsi. Sadece kurtlar çıkmıyor. Kurtlar içeride. Bunlar, o <laughs> kazlar, civcivler. Baya hoşlarına gitti o ot. Ne otu bilmiyorum ama. Bir gideyim bakayım tekrardan toplayabilirsem. Toplayayım. Bu arada damlamayı açtım zaten. Damlama komple çalışıyor şimdilik. Bakın şöyle zaten. Kenara damlama başladı tabi bu arada. Buradan şey çıkmaya başlamış. Bunları almadınız mı? Ağacın köküne. Fidenin köküne zarar verir. İşte damlaması falan her şeyini açtık. Artık damlasın dursun. Onlar damlarken ben birazcık daha ot koparayım onlara. Öyle bir şey yapalım. Evet arkadaşlar. Ee, damlamaları açtım. Öyle şekilde bekliyorum. Arkamda tavuklar zaten kendi kendine artık otlarını yiyor, değiliyor. Şöyle. Ha, civcivleri oraya açtım. Şöyle bakın. Çünkü sürekli oradan kaçıp kaçıp duruyorlar. Ben sürekli yakalayıp yakalayıp duruyorum. O yüzden de pek fazla uğraşasım yok. Bakalım bir de açık halde e, kavga etsinler. Bir şöyle bir güzel birbirlerine gitsinler. Hani bir de ondan sonra göreyim bakalım. Nasıl olacak. Bu videoda bu kadar olsun. Ee, aslında açıklama yapmam gereken bir şey var. Ee, şu anda videonun e, az gelmesi sebebi de rahatsızlığımdan dolayı. Şu anda rahatsızlığımın teşhisi tam konmadığı için de sizlere bir açıklama yapamıyorum. İnşallah yirmi yedisinden sonra falan bu açıklamayı yapacağım. Ondan sonrası da e, hastanelik olayları da videoya kayda alırım. Dediğim gibi bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.